Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Elimizde oldukça yoğun, hatta çarpıcı bir metin var. SAPIK DÜNYA, Ahlaki Çöküş ve Zulüm başlığı altında toplanmış, şiirsel bir dille yazılmış bazı alıntılar. Bu metin toplum, ahlak, yönetim üzerine bayağı sert, sarsıcı eleştiriler getiriyor diyebiliriz.
Evet, evet. Yoğun bir metin gerçekten. Şiir formunda olması da hani mesajını daha bir vurucu kılıyor sanki. Az sözde çok şey anlatmaya çalışmış, keskin yargılar içeriyor, belli bir yapısı var.
Şimdi bizim bu incelemedeki amacımız bu dizelerin arkasındaki dünya görüşünü, o temel iddiaları ve o yoğun duygusal tonu sizler için biraz daha anlaşılır kılmak. Yani metnin bakış açısını olduğu gibi aktarmaya çalışacağız. Bir onaylama ya da reddetme gibi bir derdimiz yok. Sadece şunu soruyoruz, bu metin bize ne söylüyor, ne anlatmaya çalışıyor?
Aynen öyle. Metnin katmanlarını açmaya çalışacağız aslında. Altında yatan varsayımlar ne, iddialar ne, bunları görmeye çalışacağız. Neden bu kadar sert bir dil kullanıyor mesela? Neyi eleştiriyor, neyi çözüm olarak sunuyor? İşte bu sorulara odaklanacağız.
Metin zaten çok güçlü bir giriş yapıyor, değil mi? Şöyle diyor, birbirin yer, yamyam insan, baştan başa zulüm cana, yani insanlığa dair bayağı karanlık bir tablo bu. Tamam, hadi bunu bir açalım o zaman. Bu yamyamlaşmış insanlık dediği şeyin kökenini nereye dayandırıyor metin?
Çok net bir şekilde bağlıyor aslında. Diyor ki Allahsızlık sebep buna. Yani metine göre insanların bu hale gelmesinin, birbirini yiyen vahşi bir duruma düşmesinin temel nedeni Tanrı'dan, Allah'tan uzaklaşmaları. Sorunun kaynağını direkt manevi bir kopuşta görüyor. Bu metnin temel argümanının şeyi, omurgası diyebiliriz.
Peki bu Allahsızlık dediği şeyi biraz daha açıyor mu? Sadece inanmamak mı yoksa hani daha derin bir anlamı da var metin için?
Daha da ileri gidiyor. Bu durumu şirke meyil olarak tanımlıyor. Yani Allah'a ortak koşma eğilimi. Şirk biliyorsunuz İslam teolojisinde en büyük günahlardan biri kabul edilir. Metin diyor ki, insanlar Allah'a inanmak yerine başka şeylere yöneliyor, ona ortak koşuyorlar. Üstelik bunu yaparken Allah'ın varlığına dair kanıtlar, Allâh'a ki her şey delil, apaçık ortadayken yapıyorlarmış. Yani bir tür bilinçli bir sapma olarak görüyor bu durumu, öyle anlaşılıyor.
Anladım. Peki bu manevi sapmanın, bu şirk eğiliminin somut sonuçları ne oluyor metne göre? Sadece soyut bir günah mı bu, yoksa dünyada bir yansıması var mı?
İşte tam da orada metin, manevi çöküşle dünyevi kötülükler arasında doğrudan bir köprü kuruyor. Diyor ki, her umurda HANNÂS vekil. Hannas şeytan için kullanılan isimlerden biri. Yani diyor ki şeytan insanların her işine karışıyor, adeta onların adına iş görür hale gelmiş. Bu bayağı güçlü bir iddia aslında. Şeytani etkinin hayatın her alanına sızdığını ima ediyor.
Ve bunun doğal sonucu da sanırım şu dizi oluyor, baştan başa zulüm câna. Yani şeytanın vekil olduğu bir dünyada sonuç kaçınılmaz olarak yaygın bir zulüm oluyor. Mantık bu mu?
Kesinlikle. Metin aynen bunu savunuyor. Manevi boşluk ve şeytani etki doğrudan toplumsal ve bireysel zulme yol açıyor diyor. Zulmün baştan başa olması, yani her yeri kaplaması da bu çöküşün ne kadar genel ve derin yaşandığına dair yazarın algısını gösteriyor. Bu sadece bireysel kötülükler değil, sanki sistemik bir sorun olarak resmedilmiş.
Metnin kullandığı imgeler de bu zulüm tablosunu daha da belirginleştiriyor sanki. Mesela "Tanrıyım der binbir azman" dizesi. Burada kendini tanrı yerine koyan zorbalardan bahsediyor gibi, değil mi?
Evet, bu azman figürü muhtemelen ilahi otoriteyi reddedip kendi sınırsız gücünü ilan eden tiranları, despotları simgeliyor. Allahsızlığın politik alandaki bir yansıması olarak görülebilir bu. Hani kendini tanrılaştıran liderler, sistemler. Metin, inançsızlığın doğrudan böyle bir güç sarhoşluğuna ve zorbalığa yol açtığını ima ediyor gibi.
Bir de şu dize var, hiç doymazlar arzda kana. Bu da sanki bitmek bilmeyen bir şiddet, savaş, sömürü döngüsü, ona mı işaret ediyor?
Çok doğru bir yorum. Kana doymamak imgesi, evet küresel çatışmaları, kaynak savaşlarını, insanların birbirine uyguladığı acımasızlığı çağrıştırıyor. Metin, bu doymak bilmez şiddetin ve hırsın da temelinde yine o Allahsızlık ve ona şirk koşma eğiliminin yattığını söylüyor. Yani metnin mantığına göre manevi sapma hem politik tiranlığa yol açıyor hem de küresel şiddete kapı aralıyor.
Bu genel ahlaki ve manevi çöküş tablosundan sonra metin eleştiri oklarını daha belirli hedeflere yöneltiyor gibi geldi bana. Şu dizeler mesela çok dikkat çekici. Taptıkları put, laiklik, tağut olmuş sekülerlik, DemPUTratlık ve repüblik bin bela hep, çökmüş ana. Burada modern siyasi sistemlere yönelik çok sert ifadeler var.
Evet, burası metnin belki de en radikal ve politik eleştirilerini içeriyor. Laiklik, sekülerlik, demokrasi, cumhuriyetçilik doğrudan hedef alınıyor. Sadece eleştirilmiyor bunlar, aynı zamanda put ve daha da önemlisi tağut olarak nitelendiriliyor.
Tağut. Bu kelime önemli sanırım burada. Ne anlama geliyor tam olarak ve neden bu kadar güçlü bir ifade seçilmiş olabilir?
Tağut, evet, Kur'an'da geçen bir terim. Genellikle Allah'ın hükümlerine karşı gelen, onun dışında kendisine itaat edilen veya tapınılan sahte otoriteleri, ilahları, sistemleri ifade eder.
Metnin laikliği, sekülerliği, demokrasiyi, hatta bakın demotratlık diyor, put kelimesiyle birleştiriyor ve cumhuriyeti tağut olarak adlandırması çok manidar. Bu sistemleri sadece yanlış veya başarısız görmüyor, aynı zamanda Allah'a karşı isyan eden, gayrimeşru ve tapınılmaması gereken sahte tanrılar olarak görüyor. Bu yani siyasi bir eleştirinin çok ötesinde teolojik bir reddiye aslında.
Yani metin için bu sistemler, modernitenin getirdiği yeni putlar ve bunlara uymak da bir tür şirk. Öyle mi anlıyoruz? Bin bela hep, çökmüş âna demesi de bu sistemlerin sadece yanlış değil, aynı zamanda felaket kaynağı olduğunu iddia ediyor.
Kesinlikle, metin aynen bunu söylüyor. Bu siyasi ideolojileri ve yönetim biçimlerini modern dünyanın başına gelen belaların temel kaynağı olarak görüyor. Bunların insanları Allah'tan uzaklaştırdığını ve zulme yol açtığını savunuyor. Bu aslında modernleşme ve batılılaşma süreçlerine yönelik kökten bir eleştiri.
Peki bu soyut eleştiriyi somutlaştıran örnekler veriyor mu metin? Daha elle tutulur bir şeyler var mı?
Veriyor, veriyor. Mesela Adım Başı Büst ve Heykel dizisi. Kamusal alandaki lider heykellerini, anıtları falan bunları da bu modern putperestliğin bir parçası olarak görüyor. Bu semboller metnin reddettiği o otoriteyi ve değerleri temsil ettiği için eleştiriliyor. Yani eleştiri sadece ideolojilere değil, onların fiziksel görünür temsillerine de yöneliyor.
Ve eleştiri sadece sistemlere ve sembollere de değil, insanlara da dokunuyor anlaşılan. Aydınlara yönelik oldukça sert bir dil var. Adı Purof, kendi eşel diyor. Yani ünvanı profesör ama kendisi aslında en cahil. Bu ne anlama geliyor olabilir?
Bu metnin modern eğitime, bilime ve entelektüel kesime de pek güvenmediğini, hatta onları da yozlaşmanın bir parçası olarak gördüğünü gösteriyor. Prof yani profesör, modern bilgiyi temsil ediyor ya hani. Ama metin diyor ki bu dünyevi bilgi kendi referans aldığı dini veya manevi bilgi karşısında değersiz. Hatta kişiyi hakikatten uzaklaştıran bir cehalet, echel türü olduğunu iddia ediyor. Yani bilgi ve cehalet kavramlarını kendi perspektifinden yeniden tanımlıyor.
Sadece aydınlar değil, genel olarak toplumun seviyesi de eleştiriliyor sanırım. Seviye hep düşük, esfel diyor. Esfel en aşağı, en sefil demek. Bayağı karamsar bir bakış açısı.
Evet, bu ifade yazarın gözünde toplumun genelinin ahlaki, kültürel ve entelektüel olarak en dip seviyeye indiği algısını yansıtıyor. Bu çöküşün sadece elitlerle sınırlı kalmadığını, genele yayıldığını vurguluyor. Bütün bu eleştiriler, siyasi sistemler, semboller, aydınlar, genel toplum seviyesi hepsi hep aynı kök nedene, yani o başta söylediği Allahsızlık ve şirke bağlanıyor metinden.
Peki bu çöküş gündelik hayata nasıl yansıyor metne göre? Sosyal ilişkilere, aileye, ahlaka dair neler söylüyor?
Orada da tablo pek parlak değil açıkçası. Hayvanlaşmak, cinsî hayat dizesi mesela. Cinsel ilişkilerin manevi, insani boyutunu kaybedip sadece hayvani dürtülere indirgendiğini iddia ediyor. Bir diğer dize, nerde YUVA, yıkmak sanat diyor. Bu da ilginç. Aile kurumunun yani yuvanın çökertilmesinin adeta planlı bir eylem, bir sanat haline geldiğini öne sürüyor. Yani aile değerlerinin ve yapısının kasıtlı olarak tahrip edildiği gibi bir algı var burada.
Anlıyorum. Yani kişisel ilişkilerdeki ve ailedeki bu yozlaşmayı da genel çöküşün bir parçası olarak görüyor. Peki bunu neye bağlıyor? Yönetimle bir ilişkisi var mı bu durumun?
Doğrudan bağlıyor. İDÂREDE ya kör ya mat dizesi tam da bunu söylüyor aslında. Yönetimin ya bu ahlaki çöküşü görmezden geldiğini, kör olduğunu ya da bu duruma karşı hiçbir şey yapamayacak kadar aciz ve etkisiz olduğunu belirtiyor. Yani kötü veya yetersiz yönetim bu toplumsal çözülmeye zemin hazırlıyor ya da engel olamıyor, metne göre durum bu.
Hatta yasaların kendisi bile sorunlu görülüyor galiba. Uymuş her puşt kânûnuna diyor. Bu biraz çarpıcı bir ifade.
Evet, çarpıcı. Bu dize mevcut yasaların ahlaksızlığını puşt kelimesiyle ifade edilen engelleyemediğini ima ediyor. Hatta ahlaksız insanların bile bu yasaları rahatlıkla uyabildiğini, çünkü yasaların zaten bu çürümeye uygun olduğunu, onu engellemediğini düşündürtüyor. Yani sorun sadece uygulayıcılarda değil, sistemin ve yasaların kendisinde görülüyor gibi. Kusurlu yönetim ve yasalar çöküşü meşrulaştırıyor adeta.
Geleneksel rollere de bir gönderme var sanki, değil mi? Madam her yer, nerde ana? Bu ne anlatmak istiyor olabilir bize?
Bu dize muhtemelen geleneksel annelik rolünün ana ve onun temsil ettiği değerlerin aile, fedakarlık, maneviyat gibi kaybolduğunu söylüyor. Onun yerini daha modern, belki batılı, bireyci ve metnin olumsuzladığı değerleri temsil eden madam figürünün aldığını ima ediyor olabilir. Bu da yine aile yapısındaki ve toplumsal rollerdeki değişimin genel ahlaki çöküşün bir göstergesi olarak sunulduğunu düşündürüyor.
Peki tüm bu karamsar tabloyu çizdikten, eleştirileri sıraladıktan sonra metin bir çıkış yolu, bir çözüm öneriyor mu? Yoksa sadece bir feryat mı bu?
Bir çözüm öneriyor. Hem de çok net, çok keskin bir şekilde öneriyor. Şu dizelere bakalım.
Rızâlar hep iblisedir, fikru akıl modern şerdir, topuna da çek bir hasdır, şeriatsa şart vatana. Burada artık hani uzlaşma kabul etmeyen bir noktaya geliyoruz.
Fikri akıl modern şerdir, yani modern düşünce ve akıl yürütme doğrudan kötülük olarak damgalanıyor. Bu çok iddialı. Hatta insanların kendi rızası, rızalar bile şeytanla, iblisedirle ilişkilendiriliyor. Bu gerçekten radikal bir duruş.
Kesinlikle. Metin burada moderniteyle ilişkili temel değerleri, akılcılığı, bireysel iradeyi, rızayı tamamen reddediyor. Bunları şeytani veya kötülüğün kaynağı olarak görüyor. Bu değerlere dayalı her şeye karşı topuna da çek bir hasırdır, yani hepsini reddet, sırtını dön gibi tek bir alternatifi mutlak bir gereklilik olarak sunuyor. Şeriatsa şart vatana. Yani çözüm şeriatın uygulanmasıdır diyor net bir şekilde.
Bu modern düşünce sistemleriyle şeriat arasında hiçbir geçişkenliğe izin vermeyen siyah beyaz bir ayrım gibi duruyor. Metin'in bu uzlaşmaz tavrı aslında tarif ettiği sorunun çözümünün de ancak yine kendi tanımladığı çerçevede, yani ilahi hukukla mümkün olabileceğini iddia ediyor.
Tam olarak öyle. Metin, insan aklının ve insan yapımı sistemlerin laiklik, demokrasi vesaire toplumu kurtaramayacağını, aksine daha da batırdığını savunuyor. Tek kurtuluş yolunu ilahi kaynaklı olduğuna inandığı şeriat hukukunun uygulanmasında görüyor. Bu sadece politik bir tercih değil, metin için aynı zamanda manevi bir zorunluluk olarak sunuluyor.
Ve şiir bu çözüm önerisinin ardından bir yakarışla doğrudan Allah'a yöneltilmiş bir dua ile bitiyor, değil mi? Son kısım o şekilde.
Evet, aynen. Son dizeler tam bir yakarış niteliğinde. Ya Rabbi, niyaz ettik senden, beşer mahrum adaletten. Hukuk zulmü bestelerken yalvarırız ancak sana. Burada artık insanlardan ve insan yapımı kurumlardan tamamen umut kesilmiş bir hava var. Adalet insanlık için ulaşılamaz hale gelmiş, mevcut hukuk sistemi, hukuk ise adaleti sağlamak yerine zulmü besteliyor. Yani zulmü daha da organize ediyor, güzelliyor sanki. Bu durumda tek sığınak, tek yardım istenecek merci olarak Allah gösteriliyor. Yalvarırız ancak sana.
Bu son dizeler metnin başından beri kurduğu argümanı mühürlüyor aslında. Yani özetle şunu diyor: İnsanlık Allah'tan uzaklaştığı için bu hale geldi ve çözüm de ancak ona dönmekle, onun hukukuna, metnin anladığı şekliyle şeriata, uymakla ve ondan yardım dilemekle mümkün olabilir. Beşeri çözümlere kapı tamamen kapalı.
Aynen öyle. Metin, dünyevi kurumlara, politikalara, hatta insan aklına karşı mutlak bir güvensizlik ve reddiye ile bitiyor. Çözümü tamamen ilahi müdahalede ve ilahi hukuka dönüşte görüyor. Bu da metnin sunduğu dünya görüşünün ne kadar bütüncül ve tavizsiz olduğunu gösteren bir final olmuş.
Peki, tüm bu incelemenin ardından bu metinden ne gibi temel çıkarımlar yapabiliriz? Şöyle bir toparlayacak olursak, ana mesajlar nelerdi?
Şunu görüyoruz net bir şekilde. Bu metin, modern dünyaya ve onun temel değerlerine, sekülerizm, demokrasi, akılcılık, bireycilik gibi karşı köklü bir memnuniyetsizlik, hatta öfke ifade ediyor. Bu memnuniyetsizliğin temel nedenini de insanların Allah'tan uzaklaşması ve ona şirk koşması olarak belirliyor. Ve bütün toplumsal, ahlaki, siyasi sorunları, zulüm, şiddet, ailedeki çöküş, yozlaşmış yönetim, hukuksuzluk hep bu manevi kopuşa bağlıyor.
Ve çözüm olarak da insan aklını ve modern sistemleri tamamen reddedip tek kurtuluş yolu olarak şeriatı ve Allah'a yönelmeyi gösteriyor. Yani oldukça radikal, uzlaşmaz ve kendi içinde tutarlı ama dışarıyla yani modern dünyayla bütün köprüleri atan bir bakış açısı sunuyor diyebiliriz.
Kesinlikle metnin kullandığı dil de bu radikalliği yansıtıyor zaten. İşte YAMYAM, TÂĞÛT, put, şer, iblistir, puşt gibi çok sert, çok suçlayıcı ifadelerle dolu. Bu dil sadece bir durumu tasvir etmiyor, aynı zamanda okuyucuyu kendi tarafına çekmeye, karşı tarafı ise tamamen gayrimeşru ilan etmeye çalışıyor. Retorik olarak çok güçlü bir metin.
Bu noktada dinleyicilerimize tekrar hatırlatmakta fayda var sanırım. Bizim buradaki amacımız bu metnin ne söylediğini, nasıl bir argüman kurduğunu ve nasıl bir dünya görüşü sunduğunu anlamaktı. Metnin iddialarını veya önerdiği çözümü onaylamak ya da eleştirmek değil, sadece onu kendi bağlamı içinde çözümlemekti amacımız.
Çok doğru. Bu tür metinleri incelerken sunulan bakış açısını anlamakla onu benimsemek arasındaki farkı korumak çok önemli. Metin belirli bir perspektiften dünyanın sorunlarını teşhis ediyor ve buna yine kendi perspektifinden bir çözüm öneriyor. Bu perspektifin farkında olmak, onu anlamak, üzerine eleştirel düşünebilmek için ilk adım.
O zaman belki de üzerine düşünmek için şöyle bir soruyla bitirebiliriz bu bölümü. Bu metin inanç, yönetim ve ahlak arasındaki ilişkiye dair çok keskin ve uzlaşmaz bir görüş sunuyor. Peki toplumlar bu kadar farklı, hatta zaman zaman taban tabana zıt dünya görüşleriyle nasıl bir arada yaşayabilir? Özellikle adalet, özgürlük, doğru yol gibi temel kavramlar farklı inanç ve ideolojiler tarafından bambaşka, hatta karşıt şekillerde tanımlandığında ortak bir zemin bulmak mümkün müdür? Bu metnin çağrıştırdığı, üzerine kafa yormaya değer oldukça zorlu bir soru sanırım.